Sayın Gümüş. Taşeronlaşma öyle önemli bir konudur ki ahlakı ilgilendirir. Çalışma hayatını, sağlığı, ülkenin geleceğini ilgilendirir. Şu andaki taşeronlaşma uygulamasıyla 18. yüzyıldaki çalışma ilişkilerine dönülmeye başlamıştır. Bir özel şirkette 80 tane taşeron şirket var. Nerede kaldı kıdem tazminatı? Nerede kaldı izin? bir maden işletmesinde bir taşeron iş alıyor. Ondan sonra başka taşerona devrediliyor. Bakıyoruz işçilerden ikişer milyarlık çek almışlar. Bakıyoruz anlaşmada ulaştırma ücretlerini işveren verir diyor. İşçiler ulaştırma ücretlerini veriyor. Ne kontrol var ne bir şey var. Ahlaki bir sorundur. Devlet hizmetlerini taşeronlara, taşeronlarda öbür taşeronlara yaptırılıyor. Ahlaki bir iştir. Hükümetinizin vicdanına bırakıyorum. Bu utanılacak bir konudur.